Osmanlı zamanında, deprem, en büyük sorunlardan birini teşkil ediyordu. Bilhassa İstanbul ve Bursa gibi şehirlerde, periyodik aralıklarla, büyük depremler meydana geliyor ve bu depremlerde, hem çok sayıda insan ölüyor, hem de birçok insan, evinden barkından oluyordu. Bilhassa, Küçük Kıyamet olarak adlandırılan, 1509 İstanbul depreminden sonra, Marmara bölgesinde, irili ufaklı birçok deprem olmaya ve insanlar korkmaya başlayınca, Osmanlı'daki devlet yönetimi, bu duruma el attı. Depremde, çok sayıda ölü ve yaralıya neden olan taş evler yerine, ahşap evler yapılması kararlaştırıldı. Bu konuda, hem fermanlar yayınlandı, hem de müteahhitler, ahşaptan evler yapmaya teşvik edildi. Gerçekten de ahşap evler, deprem esnasında, ölü ve yaralı sayısını, ciddi ölçüde azaltmıştı. Ancak bu sefer de, İstanbul gibi büyük şehirlerde, sık sık yangınlar çıkmaya başlamıştı. İhmalkarlık sonucunda çıkan, en ufak bir yangın bile, tüm ahşap evlerin, çıra gibi seri şekilde tutuşmasına neden oluyor ve bu sefer de, yangın yüzünden, çok sayıda insan ölüyordu.